Avrupa kupalarından biraz uzaklaşayım. Lige baktığımızda, yani Türkiye Ligi'ne döndüğümüzde e, orada da söylemek istediğim birkaç cümle var. Bir kere Türkiye Ligi'nde arkadaşlar kadro kalitesinden ziyade kadro derinliği olan takım genelde şampiyon olur. Kadro derinliği. Yani senin kulübende de en az beş altı tane oyuna girdiğinde e, fark yaratacak, oyunu değiştirecek, sırıtmayacak, onların yerine ikame edebileceğin, çıkanların yerine ikame edilebilecek oyunculara ihtiyacın var. Geçen sene Başakşehir'in şampiyon olma nedeni kadro derinliğiydi. Başakşehir. Yani ilk on biri zaten harika. Türkiye ölçeğinde konuşuyorum. E, yedekten giren işte Elias'ıyla, Gulbrandsen'iyle, Mehmet Topal çok önemli alternatifleri vardı bu takımın. Gökhan İnler girerdi işte bazen. Dembaba'nın yedek olduğu dönem. İşte Robinho. Yedek kalecinin milli takımın bir ara as kalecisi olan Volkan Babacan. Yani kadro derinliği çok çok önemli. Başakşehir bu sene bunu sağlayamadı şu ana kadar zaten. Gidenlerle gelenler arasında şu anki performans olarak fa- çok büyük fark var. Artı eskiler de İrfan Can gibi, işte Visca gibi, Mahmut gibi, Epureanu gibi oyuncular da eski perform takımın eskileri dediğimiz oyuncular bunlar. Bunlar da çok büyük performans kaybı yaşıyor şu ana kadarki görüntüde. Bir iki çift sözüm de bu İrfan Can'la Edin Visca'ya. İrfan Can'la Edin Visca'nın ben eğer gerçekten bunlar Galatasaray'a ve Fenerbahçe'ye bu sene gitmek istiyorlarsa, bu sene için konuşuyorum, vizyonlarının olmadığını düşünüyorum. Bakın geçmiş senelerde, önceki senelerde bu arkadaşlar gitseydi hiçbir lafım olmazdı. Çünkü Başakşehir'in Şampiyonlar Ligi gibi bir hedefi yoktu. Ama bu sene sen nerede oynuyorsun? Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsun. İrfan Can olarak, Visca olarak sen hiç hayatında Şampiyonlar Ligi gördün mü? Şampiyonlar Ligi müziğini dinledin mi hiç? Nasıl oluyor da sen bu sene ayrılmak istiyorsun? Geçen sene ayrılsaydın o zaman. Ondan önceki sene ayrılsaydın. Edin Visca yedi senedir bu takımdasın. Üçüncü senende gitseydin o zaman. O zaman da zaten herkes seni istiyordu. Gideceğim diye tutturmuşsunuz yani. İrfan Can Galatasaray'a gitmek istiyormuş. Öbürkü Fenerbahçe'ye gitmek istiyormuş. Ya gidin ha, tamam. Gidin ama önceki senelerde niye gitmediniz? Şampiyon olmayı mı beklediniz? Demek ki işte tek önemli şey şampiyon olmak işte sizin için. İşte bu vizyon, vizyon dediğimiz olay bu. Sen Avrupa'da boy göstermek istemiyorsun demek ki. Oraya çıksan senin piyasan artacak. Farkında değil misin sen bunun?
Orada bir iki maç iyi performans gösterdiğinde, bir gol attığında, bir asist yaptığında bir sürü Avrupa takım peşinden koşacak. E senin en büyük vizyonun Fenerbahçe Galatasaray'da oynamak mı? Niye Milan'da oynamak değil? Niye Valencia'da oynamak değil? Daha üst düzey takımları saymıyorum. Orada oynayamazsın zaten. Orada oynayamazsın zaten. Barcelona'da, Manchester City'de oynayamazsın zaten. Juventus'ta falan oynayamazsın. Ama senin demek ki tek hedefin, senin tek hedefin demek ki Türkiye Ligi'nde büyük diye tabir ettiğimiz bir camiada oynamak o zaman. Kadro derinliğinden buraya geldik. Şimdi bu seneki kadro derinliğini sorarsanız, şimdi bakın kadro kalitesinden bahsetmiyorum. Kadro kalitesi olarak en kaliteli kadro Galatasaray'da. Ben objektif bir insanım. Türkiye Ligi standartlarında söylüyorum. Türkiye standartlarında en kaliteli kadro, toplam kalite Galatasaray'da. Ancak kadro derinliği şu an Fenerbahçe'de oluşmuş durumda. Baktığın zaman her mevkide iki üç tane futbolcu var. Şimdi sorunlu olduğu bölgeler var evet Fenerbahçe'nin. Mesela kale, işte Altay, yedeği Harun, soru işareti. Ama sonuçta bir derinlik var. Anlatmak istediğim o. Novak, Caner, bakın sol bek, sağ bek Gökhan Gönül, Sangare gitmezse Dirar. Stoperler keza öyle. dört beş tane stoperi var Fenerbahçe'nin. Kaliteden bahsetmiyorum yine. Derinlikten bahsediyorum. Orta sahada yine derinlik bayağı var. Kanatlarda var. Santrofor'un Samatta'yla Papesiste, Papesiste deyip geçmeyin. Papesiste bu ligde çok önemli işler yaptı. Artı Premier Lig background'u olan bir futbolcu. Golcü Papesiste. Kanatlarda keza öyle Valencia'sı var, Thiam'ı var. Hatta Valencia ile Thiam santrofor da oynayabilir. İkinci santrofor olarak oynayabilir. Daha bir, bir de gidenler olacak. Gidenler olmasına rağmen yani Fenerbahçe'de derin bir kadro var. O yüzden bu ligde, bu ligde benim tahminim ve benim görüşüm kadro derinliği olan takım bu ligi götürür. Bir de Fenerbahçe iki kulvarda oynayacak. Gerçi Avrupa'da hiçbir takım kalmadı da hani rakibi olan Galatasaray da iki kulvarda oynayacak ama ikisi de eşit e, durumda şu an. Ama kadro derinliği Fenerbahçe'de. Beşiktaş'a hiç Beşiktaş'ı hiç sormayın. Yani Beşiktaş'ın benim rastladığım, yani şu an itibariyle, şu tarih itibariyle konuşuyorum. Ben üç dört yaşından beri futbolla ilgilenen bir insanım. Ve bugüne kadar rastladığım En yetersiz kadro Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ın tabii daha kötü kadroları olmuştur mutlaka. Oldu. Hatırladığım birçok kötü sezonu var. Fakat Beşiktaş'ın bu sene toplam kalitede çok büyük sıkıntısı var. Eğer üç beş tane tak-, takviye yapılmazsa Beşiktaş bu yarışın içinde olamaz. Trabzonspor biraz daha Beşiktaş'a göre avantajlı. En azından kalan oyunculardan e, birlikte oynama alışkanlığı olan oyuncular var. İşte Abdülkadir Ömür var. Parmak var. E, Pereira'sı var. Nwakaeme'si, Ekuban'ı. Yeni katılanlar da fena değil. Yani Trabzonspor e, bu yarışta hani üçüncü, dördüncü takım olabilir bu sezon. Bir kere Galatasaray ile Fenerbahçe arasında büyük oranda yarış geçer ama beni gerçekten ilgilendirmiyor. Yani Türkiye'de kimin şampiyon olduğu inanın ilgilendirmiyor beni. Benim için önemli olan Avrupa karnesidir. Ben bakarım Avrupa karnesine. Orada kimin adı yazıyor ona bakarım. Öyle. Artı bazı takımlarımıza ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Şu ana kadarki performanslarıyla, üç haftalık performanslarıyla değerlendirdiğimizde Karagümrük, Hatayspor, Antalyaspor, Alanyaspor, Göztepe, bunlar umut veren performanslar. He, önümüzdeki haftalarda, ilerleyen haftalarda ne olur ne biter onu bilemem. Ama bu takımların şu anki durumu birçok takımdan iyi. Hatta dört büyüklerden de iyi. Genel futbol anlayışlarına baktığımız zaman, oynadıkları oyuna, aldıkları skorlara baktığımız zaman bu takımlar şu an önde, bu saydığım takımlar. Yani nispeten kadro olarak şu an biraz zayıf görünen takımlar Kayserispor, Kasımpaşa, Ankaragücü, Gençler Birliği, e, Malatyaspor, bunlar sıkıntılı takımlar. Bunların kadroları maalesef çok yeterli değil. Konyaspor'un oynadığı oyunu, mücadeleyi beğendim son iki maçta. İsmail Kartal orayı hareketlendirecektir. Ee, or- orada bir sistem var zaten. Yani oraya kim gelirse gelsin e, bir şekilde halloluyor işler. Yani Aykut Kocaman, işte Bülent Korkmaz ve son olarak İsmail Kartal Konyaspor'a geldi. Yani lig e, daha yeni başladı ve birçok şeye gebe, birçok sonuca gebe. Şu an sadece tahminde bulunabiliyoruz ve mevcut durumu değerlendirebiliyoruz. Avrupa kupalarında olmadığımız bir sene daha bizi bekliyor ve maalesef yine kendi ligimizi seyretmeye Ve uyumaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Benden bugünlük bu kadar. Umarım daha başka videolarda tekrar görüşürüz. Elimden geldiğince, işte kafam estikçe, canım istedikçe diyeyim, yorumlarda bulunmaya çalışacağım ve sizlerle paylaşacağım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.